Kurumlar artılı gelecek.
Evet.
Evet, cümlenizin sonunda dediniz ki işte biz de bu işte okulum bu işi götürebilir ama ben size açık net şunu söylüyorum. SBS'de başarılı olabileceğinize inanıyor musunuz? Bu inancınızı nelerle göstermeye çalışacaksınız? Bir kez daha söyleyeyim.
Evet, SBS'de Avrupa Eğitim Kurumları, gerek Avrupa Koleji gerekse Kent State Koleji en başarılı okullardan bir tanesi olacak.
Peki çocuklarınızı bu sınava nasıl hazırlıyorsunuz?
Bunun altını çiziyorum.
Örneğin bir şey söyleyeyim. Benim iki tane yetiştirdiğim değerli rehber öğretmen var.
Evet. Evet. Bizim okulumuzda.
Sibel'le Nuray. O da sizin kadronuzda.
Evet.
Onlarla da konuşuyorum. Bilmiyorum Sibel'le Nuray da giriyorlar mı bu olayların içine?
Giriyorlar.
Nasıl çocukları yetiştiriyorsunuz?
Nasıl yetiştiriyoruz? Bir kere ilkokul 1. sınıftan itibaren aslında biz yetiştirmeye başlıyoruz. İlkokul 1, 2 ve 3. sınıfın sonuna kadar çocukları çok fazla testle baş başa bırakmadan, Türkçeyi çok iyi kullanmayı öğreterek, eleştirisel olaylara bakmayı öğreterek çocuklarımızı yetiştiriyoruz.
Bravo. Hı hı.
Sorgulayan, araştıran, öğrenmeyi öğrenen çocuklar olarak yetiştiriyoruz. 4. sınıfa geldiklerinde de diyoruz ki evet, bizim çocuklarımızın Türkçe altyapısı çok iyi, analitik düşünüyorlar, sorguluyorlar. 4 ve 5'te hadi bakın.
4 ile 5 ilk kademe oluyor değil mi?
Yani ilkokul 1, 2, 3 biraz farklılaştı artık SBS'nin gelmesiyle de birlikte.
Hı. Öyle mi?
4. sınıfta diyoruz ki hadi bakalım fen ve matematik derslerimizi branşlaştıralım. Bakalım branşta ne yapacak bu çocuklar?
Ha, 4 ile 5'te branş hocalar başlıyor.
Fen ve matematik dersleri için branş öğretmenlerimiz giriyor.
Tamam. Çok iyi.
Branş öğretmenlerimiz ilkokul 1, 2 ve 3. sınıfta çocukların aldığı bu eğitimi destekleyerek ve disiplinler arası geçiş dediğimiz sistemi uygulayarak. Bizim Türkçe dersimiz matematik dersinden kopuk olarak işlenmez. Matematik dersinde çözülen bir problemin virgülü ve noktası da önemlidir bizim için. Böylelikle dersler birbirini tamamlar, tamamlar, tamamlar. 5. sınıfın sonuna geldiklerinde de çocuklarımız artık 6. sınıfta, aslında 5. sınıfta 6. sınıfta girecekleri sınava kesinlikle hazırdır çocuklar.
Hı.
6. sınıfa geldiklerinde de çocuklarımızı tabii ki testlerle de 4'te karşılaştırıyoruz ama 6.
Evet.
sınıfta testlerle karşılaştırırız. Ama deriz ki sakın ezberleyerek girme, öğrenerek gir.
Bilerek gir. Çok güzel.
Ve bunun üzerinde çok fazla dururuz.
Hatta hocam ben şöyle bir anket yaptım öğrencilerimle. Sınavdan bir gün sonra her şeyi unutuyorlar eğer ezbere giderlerse. <laughs> Şimdi bir müsaadenizi alacağım.
Evet.
Okulunuzla ilgili bir VTR var. Onu bir izleyelim.
Tamam.
Daha sonra bu hoş sohbete devam edelim.
Tamam.
Evet efendim, şimdi Avrupa kolejlerine gidiyoruz. Bir VTR'miz var. Bir izleyelim bakalım. Ondan sonra sevgili Ebru hocamla sohbetimize devam edeceğiz.
Avrupa Koleji geliştirdiği Dil Pasaportu projesiyle öğrencilerine yurt dışında daha kolay eğitim almayı sağlıyor. Programda Almanca için Goethe Enstitüsü ve İngilizce için Cambridge Üniversitesi'nin hazırladığı sınavlar yapılıyor. Kişilerin hangi dilleri ne düzeyde bildikleri, bu dilleri nasıl, nerede ve ne kadar sürede öğrendiklerini ayrıntılı olarak gösteren Avrupa Dil Pasaportu, Avrupa Birliği ülkelerinde serbestçe seyahat etme, oturma ve çalışma hakları kazandırmada büyük kolaylıklar sağlıyor. Dil pasaportu sahiplerine vize işlemleri, vatandaşlık veya Avrupa Birliği'nde eğitim için başvurularda ayrıcalık tanıyor.
Más, le expliqué lo que
Evet sevgili izleyicilerim, Avrupa Eğitim Kurumları Genel Müdür Yardımcısı Sayın Ebru Arpacı ile sohbetimize devam ediyoruz. Hocam hemen hızla geçeceğim. Daha önce OKS ile ilgili hazırlık yapanlar ya da bununla ilgili eğitim sistemini getiren kurumlarımız var.
Hı hı.
Bu kurumların acaba bu çalışmaları SBS ile bağdaşıyorlar mı? Yani bu OKS sistemi SBS'ye hazırlananlara yarar mı?
Şimdi direkt OKS'ye odaklanıp gidiyorlarsa biraz hayal kırıklığı olacak diye düşünüyorum.
Yani hayal kırıklığı getiriyor değil mi? Çünkü ikisi biraz evvel söylediniz.
Evet.
Bir tanesi bilgiye dayalı, diğeri sıralamayla gidecek bir sistem demiştiniz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki efendim, tabii burada çok önemli bir hadise. Çocuklarımıza ne yaptık? A, B, D şıkkı dedik. Test sistemine T çocuğu yaptık. Akabinden ben hep bunu söylüyorum. Acıkınca bir tost verdik ellerine. Bir tost gelince 2 T çocuğu yaptık. Acaba sırf sınava endeksli çocuk yetiştirmek, acaba ileride antisosyal, psikolojisi bozuk, dünyadan uzak bir genç mi yetiştirir bize? Yoksa hayır, sınava endeksli hazırlık çok iyidir mi dersiniz?
Ah neden yaptık diyeceğim, neler yaptık diyeceğim ya da.
Evet.
Baktığımızda bu seneki istatistiklere ben gelmeden önce şöyle bir baktım. Tüm Türkiye'de 950 bin çocuk bu sınava girecek.
Evet, evet, evet.
Anadolu liselerine tüm Türkiye'de yerleşim...
Tabii 950 bin derken 8'de 900 bin var, 7'de 900 bin var, 6'da 900 bin, yani 3 900 bin.
Tabii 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 tabii. 3.900.
Evet.
Ve bu çocukların ancak %7.3'ü gibi yerleşecek.
Evet. O kadar düşük.
Onlara bile çıkamayacağız gibi gözüküyor. Şimdi peki hangi Anadolu liseleri için bunu yaptık Sait Bey? Siz benden daha iyi biliyorsunuz ve tanıyorsunuz Anadolu liselerini. Yani sizin de çocuklarınız var. İstanbul'da kaç tane Anadolu Lisesi'ne gönlünüz rahat bu çocukları vereceksiniz?
O zaman şöyle söyleyeyim. A kalite Anadolu liseleri, normal Anadolu liseleri.
Evet ve bu çocukların
Tabii A kaliteden biri benim kendi okulum Galatasaray'dır yani, onu söyleyeyim.
tamam onu geçelim o zaman. <laughs> Ve bunlar çocuklarımızı buraya sokmak için yarıştırırken ne yazık ki bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar iyi Anadolu liselerine yetiştirmeye çalışırken ne yazık ki pek çok şeyden de fedakarlık ettik.
Doğru.
Biraz önce VTR'de vardı, ben duydum göremedim ama dil pasaportlarından, yabancı dilden bahsediyordu.
Evet.
Sırf sadece test odaklı ABC şıklarına odakladık çocuklarımızı. Dünyanın bizden istediği en az iki yabancı dil bilen, özgüveni yüksek, olaylara eleştirisel bakabilen, etrafını sorgulayabilen çocuklar ne oldular peki?
Hı hı. Evet.
Bunları kaybetmeye başladık. Ve biliyorsunuz işte 8 yıl ben çocuğumu hazırladım, Anadolu Lisesi'ne yolladım. Yolladım. Burada yabancı dil öğrenebilecek mi bu çocuk? Anadolu Liselerinin hazırlık sınıflarını kaldırdınız. Bazı Anadolu Liseleri korudular statülerini ama.
Orada da lisede dersler kalktı. Yani Anadolu Lisesi'ne ilk yıl hazırlık yapıyorsun.
Yani ne oldu?
1, 2, 3'te 4'te yok.
Ne oldu? Bu çocuklar hadi 9'da 10'da derslere adapte oldular ama 2 sene ondan sonra tekrardan başladılar ÖSS'ye hazırlanmaya. Ne oldu? Gene test sisteminden çıkamadılar.
Evet.
Ondan sonra da şöyle insanlar yetişti. Bakın biz öğretmen görüşmeleri yapıyoruz. Yakın bir zamanda da görüşmelerimizi tamamladık. Karşımıza Türkiye'nin en iyi üniversiteleri diyebileceğimiz üniversitelerden mezun. Ama antisosyal geliyor, bir soru soruyorsunuz, önüne bakarak konuşuyor.
Antisosyal.
Göz teması kuramıyor. Yabancı dilde ders anlatabilir misiniz diyoruz.
Değil mi?
Diyor, cevap veremiyor. İşte böyle çocuklar yetiştirdik. Sadece bir elin beş parmağını geçmeyecek Anadolu liselerine çocuk sokmak için.
Bir de ben bir veterimiz oraya gideceğim ama bir cümle söylemek istiyorum. Ben velilere de illa çocuğum bir Anadolu Lisesi'ne girecek düşüncesinde olmaması gerekiyor. Çünkü niye? Mensubu olduğu okulların eğitim öğretimi çok iyi araştırsan unutmayalım.
Kesinlikle.
Şimdi VTR'ye geçiyoruz.
Kesinlikle.
Bir VTR'miz var, haber turumuz var. Onu izleyelim, sonra sohbete devam edeceğiz.
Tamam.
Evet. Geliyor ve önümüzdeki günlerde de SBS'ye gireceğiz. Programın sonu tek bir cümle. Anne babalara ne diyorsunuz?
SBS biraz önce söylediğim gibi ne hayatın sonu ne de başlangıcı. Onlar çocuklarının gideceği ilköğretim okulunu çok iyi seçsinler. Çocuklarını bir elin beş parmağı kadar az olan Anadolu liselerine sokmak için tabii ki çaba sarf etsinler ama psikolojilerini bozarak değil.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığınız için. Bir başka programa tekrar bir arada olmak istiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, bugünlük bu kadar. Yarın saat 9.30'da yeni bir konuk, yeni bir sorunla karşınıza geleceğiz ve sizlerle birlikte olacağız. Hepinize iyi günler diliyorum.